Ne oldu?
Carlos falan yok burada.
Nasıl lan?
Bir de biz bakalım.
Sanki yalan söylüyorsun. Git bak.
Ne oluyor lan?
Yürü yürü.
Hadi çabuk hadi.
Yürü.
Kal orada kal polis. At silahını bırak.
Teslim oluyorum. Ateş etmeyin.
Bırak, bırak, bırak. Bırak, at silahını. Gel. Bilinen adrese ambulans istiyorum. Ambulans, ambulans.
Ne yapıyoruz ya? Biz ne işimiz var burada anlamadım.
Yanlış ihbarmış.
Carlos falan yok yani.
Yok.
Ambulans çağırdınız mı?
Çağırdık müdürüm.
Üstlerini falan aradınız. Ha?
Aradık müdürüm.
Merve. Sen bir gelsene benimle içeri. Gel. Geç şöyle.
Ne oluyor müdürüm?
Carlos'un burada olmadığını biliyorduk.
Adem'in ve Cevher'in adamlarının da burada olacağını biliyorduk. Çünkü sen söyledin.
Ne?
Bugün bu tuzak senin için kuruldu Merve.
Müdürüm.
Ver telefonu.
Müdürüm.
Ver.
Sizi uğraştırmayacağım. Evet. Adem'e ben haber verdim operasyonu.
Neden? Neden Merve?
Neden?
Söyleyeceklerim bu kadar.
Anlamadım.
Suçumu kabul ediyorum. Sizin için önemli olan bu değil mi?
O kadar basit değil. Öyle rastgele iki cümlelik itirafla sıyrılamazsın bu işten. Anladın mı? Hı? Anladın mı dedim.
Anladım.
Bana bir sebep söyle Merve. Bana saçma sapan bir sebep söyle. Dünyanın en saçma sebebi hiç fark etmez. Ama lütfen bir sebep söyle. Adem tehdit mi etti seni?
Hayır.
Şantaj mı? Çok mu para verdi?
Hayır.
O zaman ne? Ne yaptı kızım bu herif sana?
Tamam Barış. Tamam. Telefonu elimizde. Anlarız yakında ne haltlar çevirdiğini. Silahını ve rozetini ver. Uzat elini. Uzat elini. Hadi çık.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.
İzzet. Merve gözaltında. Bizim minibüsü alıyorsun.
İzzet.
Affedersiniz müdürüm. Baş üstüne.
Müdürüm. Neticede ekip arkadaşımız. Bilmeye hakkımız olmalı. Bir şeyler söyleyeceksiniz herhalde.
Söyleyeceğim. Hem de neler söyleyeceğim.
Üzüldüm. Çok üzgünüm gerçekten. Huylanmıştım. Ama bir yandan da yalan yok. Yanılmayı çok istemiştim. Ben bu filmi gördüm çünkü daha önce. Kendimde gördüm. O yüzden sakın sevindiğimi düşünme, olur mu?
Sevinmediğini görüyorum. O kadar da kötü değilsin.
Doğru. Birazcık kötüyüm, çok az.